Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulü, meded ya Sadat, ashab Resulü, meded ya Meşayihina. Resulü ala şallah fazla Muhammed Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz'in güzel dualarından Allahümme ihudna fi habbe saati leke ve dud. Bizi sana en sevdiğin saatlerde uyandır diyor Allah Azze ve Celle duasında. Her gün biz de takip bunu tekrar ediyoruz. Bizim müritlerimiz zaten Peygamber Efendimiz'in hadislerinden, onun söylediği güzel sözlerdendir. Bunu da söyleriz ama manasını anlamadan söylüyoruz. Allah Azze ve Celle'nin sevdiği saatler gece saatler. Bizi uyandır diyor. Uyanık kalıp da değil de uyanma, yatarken iki rekat olur kıyam-ı leyl. Yatmasan teheccüd olmaz. Teheccüd yatman lazım ki uyanıp da teheccüd namazını, gece namazını kılmak en kıymetli şeydir o. İki rekat onun buyuruyor 50 rekattan daha büyük sevabı var. Onun için bu gece saatleri yatıp kalkmak nefse zor gelse bile nefse ne kadar zor olursa o kadar kıymetlidir. Allah indinde sevimlidir, sevilen şeydir. Allah Azze ve Celle onu sever. Yani şimdi insanlar şey yapıyor, oyalanıyor. Eskiden ve bu kadar şey yoktu. Rahat yatıp rahat kalkardı. Şimdi çoğu insan söylüyor, ben işte sabah namazına kalkamıyorum ya sabah uyanamıyorum, sabah uykum geliyor, şey yapıyor. Uykusu geliyor çünkü nefis bastırıyor. Şeytan sabah insanın kulağına abdest bozar derler büyükler, o uyanamaz. Ondan zorluk oluyor. Onun ne kadar ona muhalif olsan o kadar Allah Azze ve Celle'nin rızasına nail olursun. Bunun için geceleyin Sabah namazına kalkmak için, daha erken kalkmak için fazla gece arasını geçirmeyin. Gece arasına varmadan yani bir saat 10'da, 10 geç 11'de yatmak lazım ki o ibadetlerini yapasın. Ondan sonra sabah erken kalkmak da iş için de berekettir. İşin, günün bereketi sabahtadır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Erken kalkmanızda bereket olur. Onun için Allah yardım etsin. Bu adeti edinmek lazım. Eskiden vardı o adet. Şimdi kalmadı. Eskiden saat 7 oldu mu bakıyorsun her taraf dolu, insanlar işe gidiyor, güce gidiyor. Şimdi öyle sabah çocukları bile saat 9'da okula gidiyor. Biz gittiğimiz vakit saat 7'de gidilirdi okula. Mektep, mektep okul, Şeyh Efendi sevmez okul demesini. Mekteplere saat 7'de, 7.30'da en geç gidilirdi. Öğlen biterdi. Ondan sonra herkes işine bakardı. Şimdi yok. Sabahtan kalkacak rahat rahat. Ondan sonra gidip bütün gün çocuğu hapsedecek şeyin içinde. Ondan sonra da hayır bekleyecek. Allah hayır versin inşallah. Tevfik. El Fatiha.